Merhaba sevgili terazi burçları, yükselen terazi olan arkadaşlar, haftalık açılımınızı yapmak için videomu başlattım. Kahve Telve'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi bütün enerjinizi kahve fincanına e, aktarın arkadaşlar. E, dileklerinizi sesli bir biçimde böyle dileyin ve iyileri kendinize, kötüleri evrene gönderin arkadaşlar. Kolektif bir açılımdır. Lütfen daha sonra bana uymuyor, bu nasıl bir fal demeyin arkadaşlar. Genel terazi burçları ve yükselen terazi olan arkadaşları kapsıyor. Evet, ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız. Fala başlamadan önce burada hemen gördüğümü söylüyorum arkadaşlar. Arabayla bir yere gideceksiniz toplu halde arkadaşlar. Böyle güzel bir yer olacak sevgili dostlar. Ee, böyle topluluk halinde gideceğiniz bir yer olacak diyor telvelerimiz. Bakın hemen açıyorum falımı ve şöyle bir içeriğini gösteriyorum. Böyle birine bir şey anlatıyorsunuz arkadaşlar. Böyle sanki tepede bir yer, böyle tepede bir e, konum, böyle ikiniz de aynı yeri gösteriyorsunuz. Sen, e, diyorsunuz ki bak şurası. O da diyor ki evet şurası mı? Yani böyle ikiniz de elinizle bir yeri işaret ediyorsunuz. Bu e, yakınınız, e, bu e, beraber olduğunuz insan da olabilir. Bu çok böyle e, kar, e, yani samimi olduğunuz bir insan da olabilir. Kardeşiniz de olabilir. Bir yer göstermek e, desiniz böyle ikiniz de bir haber gelmiş ve o yeri gösteriyorsunuz beraber, burası, burası diye böyle bir gösterme şeklinde bir işaretiniz var arkadaşlar. Bir tane kocaman bir kuşunuz var. Kocaman bir kısmetiniz var. Yani bunu nasıl anlatayım size arkadaşlar? Böyle tropikal bir kuş olur ya. E, aslında böyle gagası hani renkli, e, siyah böyle gri beyaz e, karışımı bir kuş vardır böyle tropikal. Böyle bir kuş çıkmış, böyle bir kısmet çıkmış arkadaşlar. Çok büyük, böyle göğsünü kabarta kabarta e, hanenize doğru geliyor arkadaşlar. Çok da güzel gelmiş e, ve arkasından da e, yani böyle sanki ağzında da bu kuşla birlikte bir e, balık, bir şey geliyor. Sanki gagasında tutmuş kuşu böyle bir sopaya saplamış gibi size getiriyor arkadaşlar. E, sizin önünüze getirecek ve siz de çok çok sevineceksiniz sevgili dostlar. Böyle e, bir düşmanınız mı diyeyim, bir böyle anlaşamadığınız insan mı? E, buna böyle eliyle elinizle sevmişsiniz. Böyle hani onun size tepki vermesini beklemiş ama siz ona böyle o kadar ılıman yaklaşmışsınız ki kafasını eğmiş, sizin önünüzde duruyor arkadaşlar. Ve bu kişi aslında e, kendince düşünen bir insan da değil. Bu iki kişinin dolduruşuna gelip de üzerinize gelen bir e, kişi arkadaşlar. Ama siz o kadar ılıman yaklaşmışsınız ki bu kişiye e, düşündüklerinden utanmış yani. Resmen böyle bir şey çıkmış arkadaşlar. Bakın hanenizin aydınlığına, ferahlığına, isteklerinizin gerçekleşeceğine, e, E harfinde e, birinden güzel bir haber alınacağınıza e, işaret var arkadaşlar. Balıklarınız böyle maşallah diyelim yani e, bayağı da böyle çıkmış. Haberlerle gelen paralarınız var arkadaşlar. Ya beklediğiniz şeylerde bilmiyorum ama e, bu paralar size hanenize gelecek. Hanenizin aydınlığı. Bir sıkıntılarınız varmış, böyle yavaş yavaş atlatmaya başlamışsınız arkadaşlar. Böyle e, birlik, muhabbet, e, hediyeleşme tarzı bir şey olabilir. Birine hediye alabilirsiniz. E, böyle bir kutlama yapabilirsiniz. E, böyle bir e, simge çıkmış telvelerinizde arkadaşlar. Ve e, bir şeye başlangıç yapmak için çivi çakmışsınız. Artık bir şeye adım atmışsınız. Bunu e, artık karar vermişsiniz ve çivinizi de çakmışsınız. E, İkinci çocuk düşünen varsa terazilerim, e, bu pek yakında gerçekleşebilir diyor e, arkadaşlar kahve telvelerimizde. Şöyle bakayım, var mı daha başka bir şey? Güzellikler, kısa bir yollar, düşüncelerinizin artık gerçekleşmesi, bir şeylerin başlangıcı. Dediğim gibi çok güzel bir kuş ve kuşun ağzında bir balık, bir para, yüklü bir miktarda bir para. Hanenizin böyle huzura kavuşacağı bir dönem başlangıcı bu hafta arkadaşlar. Bir de şöyle telvelerimizin tabaktaki haline bakalım. Bakın hanenize bir haber geliyor. Kaplumbağa kadar böyle yavaş, e, uzun uzun bir haber geliyor. Ama ha- haber güzel arkadaşlar. Böyle birinin başınıza bela olacağını düşünüyorsunuz. O insanı hanenizden göndermek istiyorsunuz. Bu e, hanenize girip çıkabilen bir insan. Diyorsunuz ki başa bela alacak bu sonradan. Bu gitsin benden. Bunu nasıl ben gönderebilirim diye böyle hesaplar yapıyorsunuz arkadaşlar. İsminde N harfi var. Dediğim gibi hanenize aydınlık, güzel haberler geliyor. Arada kafa karışıklıklarınız da oluyor, olmuyor değil. Ama e, bu sizi bunaltacak derecede olan kafa karışıklıkları değil arkadaşlar.
Çok güzel diyorum ya, kısmetiniz. Bakın tavuk, tavus kuşunuz çıkmış daha ama e, kuyruğunu açmamış. Ama bekliyor. Bir e, bir dönem bekliyor. Bir zaman bekliyor. Ama tavus kuşu dediğim gibi hanenize yaklaşmış. Paralar önünde gidiyor arkadaşlar. Küçük küçük de böyle bir para e, gelişi gidişi olacak. E, yatırımlar yapabilirsiniz. E, bakın inanılmaz derecede e, güzel bir haftaya giriyorsunuz. Arkadaşlar çok böyle olumlu e, duygularla bakıyorum şu anda. Çok güzel şeyler çıkmış. Yani kısmeti simgeleyen e, figürler çıkmış arkadaşlar. Hanenizdeki zaten sıkıntılar gitmeye başlamış. Uzun zamandır bir sıkıntı yaşıyormuşsunuz. Bu sıkıntılar sizden böyle tek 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 azalıyor ve dediğim gibi güzel de bir haber geliyor sevgili dostlar. Bu kadar arkadaşlar. Bakalım haftaya terazi burçlarımız, yükselen terazi olan arkadaşlar için neler söyleyebiliriz? Ee, dediğim gibi kolektif bir açılım. Hepinizi çok seviyorum. Ee, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yapacaksanız da yani kalp de olsa bir yorum atmayı ihmal etmeyelim. Sizlerle bir yorum, sizlerle kocaman bir aile oldum. Hepinize çok minnettarım. Çok teşekkür ederim sevgili dostlar. E, haftaya bakalım sizler için daha neler konuşabiliriz, neler söyleyebiliriz. Haftanız güzel geçsin, ayınız güzel geçsin, yıllarınız güzel geçsin. Hepinizi çok seviyorum. Saygı ve selamlarımı gönderiyorum sevgili dostlar. Beni takip etmeyi unutmayın diyorum tekrardan. Bu arada arkadaşlar e, ben e, hep videolarımı ilk gösterim olarak yayınlıyorum. Orada bir hedef belirliyorum. Hedefleri eğer tıklayıp da bir kişi için yapıyorum sadece. Yani artık hanginize denk gelirse e, bir kişi için yapıyorum ve eğer ki o hedefi tamamlarsanız arkadaşlar kişiye özel fal bakıyorum. Hani istiyorsunuz ya benden sürekli kişiye özel fal diye. Bakın böyle bir sistem e, gösteriyorum sizlere. E, mail yoluyla Instagram üzerinden e, e, konuşup yani size yazılı olarak ben bütün gördüklerimi anlatacağım. Sizden kahve fincanı görüntüleri alacağım arkadaşlar. E, bu bilgiyi de es geçmeyelim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.